Bankaların verdiği maaş promosyonlarını almak caiz midir?
Tartışılan bir konu bu. Niye tartışılıyor? Bir, banka veriyor o parayı. Ve banka nasıl çalışıyor? Nereden kazanıyor parasını? Faizden kazanıyor. Bu bir. İki, banka niye veriyor kişiye? Paranı benden al diye. Dolayısıyla zamanımızın bazı ilim adamları bunu faizle eşdeğer tutuyorlar. Bu bir bakış açısı. Nedir o bakış açısı? Sanki banka bana paranı yatır, ben ona karşılık sana faiz vereyim gibi algılıyorlar. Bu bakışa göre faiz sayılırsa eğer bu caiz değil dememiz lazım. Öbür taraftan başka bir bakış açısı var. O da şu. Önce şunu bir kavrayalım. Bankalar bu promosyonu niye veriyor? Biliyorsunuz devlet çalıştırdığı elemanlar, ister bu memur olsun, ister işçi olsun, maaşını diyor bankadan alacaksın. Doğrudan gelip de vezneden elinle alamazsın. Hatta bunu bilmiyorum ama belki bazı büyük işletmeler için de şart koşmuş olabilir, bilemiyorum. Yani şöyle diyelim, bugün çalışanlar maaşlarını bankadan almak zorundalar. Yani bunun şu alternatifleri var. A bankasından da alabilir, B bankasından da alabilir. Bunu devlet serbest bırak. Şimdi nasıl yatıyor bu paralar, nasıl oluyor? Memur bu alacağını veya emekli bu maaşını ne zaman hak ediyor? Kendisi için eğer bir gün belirlenmiş ise o gün 24.01'den itibaren alabiliyor. Mesela ben emekliyim. Ben maaşımı ayın birinde alıyorum. Benim ne zaman o parayı ben hak ediyorum? Ayın birinde hak ediyorum. 00.01'de ben 23 nokta efendim 59'da o parayı alamıyorum. Benim değil. Evet. O zamana kadar para kimin? Devletin. Ne zaman benim oluyor? O 001'den itibaren benim oluyor.
Evet.
Ve genelde de biz yani çalışanlar olarak paralarımızı hemen ertesi gün çekiyoruz. Hemen ertesi gün çekiyoruz. Ama devlet bize verilecek olan parayı 3 gün önceden yatırıyor bankaya. Ve banka o parayı kullanıyor. Kimin parasını kullanıyor? Devletin parasını kullanıyor. Benim paramı kullanmıyor. Ve peki niye bana veriyor promosyonu? O devlete vermiyor da niye bana veriyor? Çünkü o parayı hangi bankadan alma yetkisi benim.
Devlet beni zorlamıyor. İlla benim bankamdan alacaksın veya şu bankadan alacaksın diye zorlamıyor. Diyor ki istediğin bankadan alabilirsin. Ben diyor sana hangi bankayı istiyorsan ona yatıracağım paranı diyor. Şimdi bana verilecek paradan bak. Benim paramdan değil. Bana verilecek paradan para kazanıyor. Ve bundan dolayı da bana yatırsın, benden çeksin parasını diye bana promosyon veriyor. Bazı ilim adamları da bunu bir hediye olarak değerlendiriyorlar. Para memurun değil. Daha ne zaman memurun? Maaş alacağı gün geceden itibaren memurun. Devlet bankaya o parayı birkaç gün önceden yatırıyor. Banka o parayı birkaç gün kullanıyor. Hangi parayı? Devletin bize vermesi için kendisine emanet ettiği parayı. Bir de bu bakış açısı var. Bu bakış açısına göre çok sakıncalı görülmüyor gibi. Şimdi bu iki durum dikkate alınarak bizim Din İşleri Kurulu, Yüksek Kurulu şöyle bir sonuca vardı. Her ne kadar %100 bu faizdir denilemeyebilir ise de, faizdir diyenler var ama denilemeyebilir ise de sonuçta bir şüphe var işin içerisinde. Artı banka verdiği memura ve işte emekliye verdiği promosyonu faiz kazancından elde ederek veriyor genellikle. Dolayısıyla o kazanç da meşru bir kazanç değildir dinimize göre. Öyle olunca da eğer kişi diyor kendisi yani memur veya işçi veya emekli zekat alabilecek kadar yoksul ise, zekat alabilecek kadar fakir ise onu alıp kullanabilir o promosyon. Eğer bu kadar fakir değilse alsın ve fakirlere versin diyor. Ve bu bir bakıma bir orta yol gibi veya ihtiyatlı bir tavır gibi oluyor. Ama bu tam faiz midir diye bana sorarsan bana tam faiz gibi gelmiyor.